Nereye gidiyoruz Sarya'cığım?
Londra'ya gidiyorum. Evet.
Çay ya da kahve ne tercih ediyorsun?
Aa, bu nasıl bir soru? İngiltere'deyiz.
Are are. Bu heykellerin burnu niye kırık? Şimdi açıklıyorum. Bildiğiniz pavyonun araba hali gibi bir şey. Evet, Wingstop'tayız. Sarya buraya ısrarla gelmek istedi. Bakalım tavukları gerçekten lezzetli. Alın size sütlü çay.
Arabamı Londra'dan mı alsam? Böyle bir şey.
Size Lola'yı tanıtayım. Bunların hepsi ne kadar biliyor musunuz? İşte burada. Süt mü var içinde?
Evet.
İnşallah benimkine süt koymadılar. Evet, pastalarımız geldi. <laughs> Hello. Merhabalar sevgili arkadaşlar. Umarım bulunduğunuz yerde keyiflisinizdir ve her şey gönlünüze göredir. Evet, yine yollardayız. Hem de kiminle? Sarya'yla. Nereye gidiyoruz Sarya'cığım?
Londra'ya gidiyorum.
Londra'ya gidiyoruz. Yanımda kalbimi de aldım. Gün gün, saat saat sizlerle paylaşacağız. Çok keyifli olacak. Neler var neler. Buckingham Sarayı var. Lady Diana'nın işte nikahının kıyıldığı kilisesi var. Var da var. Ha, Harry Potter var arkadaşlar. Harry Potter'ın filminin çekildiği stüdyolara gideceğiz. Başka neler var Sarya? Notting Hill diye çok meşhur bir film var. Notting Hill'in çekildiği mahalleye gideceğiz. Meşhur Amy Winehouse'un, şarkıcı Amy Winehouse. Benim için de çok heyecanlı olacak. Yıllar önce gitmiştim Londra'ya. Bayağı uzun bir listede hazırladık nerelere gezeceğimize dair. Gün gün, saat saat sizlerle paylaşacağız. Haydi o zaman yollardayız. Evet, valizimizi verdik. Uçağımıza doğru yönelelim.
Arkadaşlar ilk defa 18 artı hızlı geçiş kısmından geçebileceğiz çünkü ben de artık bir 18 artı bireyim.
Evet, Londra'dayız.
Guys, from now on I'm going to speak English in this video. Şu sahneden sonra artık sizinle İngilizce konuşacağım bu videoda. Temaya ayak uydurmamız lazım.
Seyahatimiz başlasın. Nerede valizimiz? Burada. Haydi bakalım.
Kral ve Kraliçe adayı Kate ve William ile karşılaştık. Hızlı Hello dergisinde şurada bütün durakları yazıyor arkadaşlar.
London Victoria'ya gidiyoruz.
London Victoria, şu taraftan gitmemiz gerekiyor. Victoria diyor, iki platformdan geçiyor. Platform 2. Hemen geçelim. Direkt gideceğimiz yöne trene götürüyor arkadaşlar. Evet, şimdi bir trenle bir yere kadar gideceğiz. Araçlar değiştireceğiz. Ondan sonra da otobüse alacağız. Bu nedir böyle ya? Oradan gir, buradan çık. Yani vicdansızlar şu yolu böyle bir valizle geçecek şekilde yapmamışlar. Ne diyeyim artık? Allah'a havale ediyorum. Bravo. Yani şu yolu şimdi böyle valizimle gitmek zorundayım. İyi hoş da yani.
Ay çıkabilecek mi ya?
İşte çıkacağım. Allah! İnşallah bir merdiven daha yoktur.
Sen çok kötü bir yerde duruyorsun şu an.
Nihayet sokağa çıkabildik. Şimdi hangi yönden gidiyoruz hayatım?
Oo, buna bak. Fresh juice.
Otelimiz 4 dakika uzaklıkta. Birazdan orada olacağız. Burada trafik soldan akıyor arkadaşlar. Hepinizin bildiği üzere birçoğunuzun ya da direksiyon da sağda. Evsizler başladı. I'm hungry, açım diyor bu kadın. Sıra sıra kuyruk var. Güzel bir otel ama bayağı müşterisi var, bayağı misafiri var. En az 4-5 sıra var böyle uzayan. Pasaport kuyruğunda beklemedik ama burada check-in'de bekliyoruz. Evet, odamıza doğru gidiyoruz arkadaşlar. Sağlı sollu da ilginç ilginç resimler var. Sonra onları bir ara ben bir incelerim.
Yazıyor oda numaramız.
Oda numaramız 7269. Nasıl yani?
Oo.
Ha 7007'ler baştaymış. Şok geçirdim. 7015. Nasıl oluyor bu iş?
Are you kidding me right now?
Arkadaş daha iyi. 7020'lerdeyiz biz. İnanılmaz.
Dur.
7000 kaç?
<laughs> Hayır.
75.
Biz girdik mi bunun çıkması da var.
İnanılır gibi değil. 7031.
Ablam diyor ki bütün ulaşım araçları hepsi Apple.
Sevgili dostlar, otelden çıktık. Biraz dinlendik. Şimdi nereye gidiyoruz sadece?
Covent Garden'a gidiyoruz.
Hadi bakalım. Hadi yukarı kata çıkalım. Madem Londra'dayız, üst katta gidelim.
Karşınızda British Museum. Buraya da yarın British Museum'a. Karşıda Harry Potter. Biz Harry Potter'ın filminin çekildiği yere gideceğiz. Londra sokaklarındasın. Çok istiyordum Londra'ya gelmeyi. Nasıl buldun? Güzel mi? Şimdiden etkileri nasıl üzerinde?
Daha yeni geldik zaten, pek bir şey görmedik. Açım, sadece yemek yemek istiyorum.
O zaman hadi bakalım bir şeyler yemeye, sonra gezmeye devam edeceğiz. Daha buradayız. Evet, Wingstop'tayız. Sarya buraya ısrarla gelmek istedi. Bakalım tavukları gerçekten lezzetli.
Altogether £29.35, yeah?
Güler yüzlü. Thank you very much.
Ne içersin?
Ben Sprite içeceğim. Tamam.
Bir sürü Sprite şeyin var bu arada.
Bir sürü, aa öyle mi? Çeşitleri mi var?
Evet.
Ne olsun?
Bence sevmeyeceksin diğerlerini.
Ama Sprite olsun. Ha. Sen ne içeceksin merak ediyorum. İçecekler sınırsız. İstediğimiz kadar içebiliyoruz. Oo, kuyruk oluştu bakın. Nereden nereye gitti kuyruk, tam zamanında gelmişiz. Thank you very much. Bunların hepsi ne kadar biliyor musunuz? İşte burada. Lezzetli görünüyor.
Çok iyi değil mi?
Evet.
Parmesanlı.
Neyli?
Parmesan.
Parmesanlı mı bu? Hı hı. Bu. Peynirli yani. Bu da peynirli.
Bu acılı. Bu Kore barbekü. Sana baktın mı?
Kore barbekü. Bu Kore barbekü olay. Bu çok iyiymiş.
Sosu da batır onun. Koymamışlar mı ya çatal? Hayatımda yediğim en güzel patates kızartması olabilir.
Ne var içinde Sarya'cığım bunun?
Cheddar soslu falan bayağı güzel böyle.
Peynir soslu mu?
Hı hı.
Ha, güzel görünüyor. Kalk bakayım.
Deniyoruz. Valla hepsinin tatları var ama ben şimdi hatırlayamayacağım.
Eldiveni elime takacağım. Çatal, eldivenler hepsi şurada var. Arzu eden eline eldiven takarak da yiyebiliyor rahat rahat.
Fişi burada. İsviçre frangından bile değerli biliyorsunuz pound. Fiyatı tuttu. 29.35. Sarımsak soslu mu? Vallahi güzel görünüyor.
Hayır, ranch sos diye geçiyor.
Şurada ne var? Bir Fransız restoranı da burada var. Hemen karşıda Five Guys var. Meşhur McDonald's'ın bence tahtına aday. Belki buraya da uğrarız.
Burada bir tane Joe and the Juice diye bir evet, sandviççi tostçu kafe var.
Şu mu? Şu. Yok.
TikTok'ta bunların avokadolu ve tonlu tostları çok viral oldu.
Sarya söylediyse bu sandviçin tadına bakacağız. İnşallah kilo almayız.
Çok iyiymiş.
Allah'ım.
Excuse me, miss. Can you say Hare Krishna, Hare Krishna,
Hare Krishna,
Krishna Krishna,
Krishna Krishna,
Hare Hare,
Hare Hare,
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama,
Hare Rama, Hare Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna,
Hare Krishna, Hare Krishna.
Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River, dark and dusty, painted on the sky, misty taste of moonshine, like a soul, teardrop in my eyes, country road, take me home to the place.
Hemen burada bir İtalyan spagetti ve pizzeryası var. Kapısının güzelliğine bakar mısınız? Çok hoş görünüyor. Hemen köşe başı şöyle bir yerdeyiz. Bir Fransız restoranı da burada var.
Şu taraftan bayağı ciddi ciddi sesler geliyor ama nedir bilmiyoruz. Bakalım. Burası Covent Garden Market diye geçiyor arkadaşlar. Alışveriş merkezlerinin babası diyebileceğimiz bir yer. 1700'lerde ilk alışveriş marketinin işte yiyecekler, giyecekler açıldığı bir yer burası. Şurada oturmuş insanlar çaylarını, kahvelerini içiyorlar. Tarihi bir pazar burası. Kurabiye dükkanı. Burada hemen sıcak sıcak kurabiyeleri yapıyorlar. Çayla, kahveyle birlikte sunuyorlar. Sıcak sıcak, taze taze kurabiyeler. Dikkatimizi çekti. Sokak tabelaları da çok büyük arkadaşlar. Bayağı koca koca sokak tabelaları var. Yani çok rahat bulunduğunuz caddeyi görebilirsiniz. City of Westminster, Tavistock Street diye geçiyor burası. İlk geldiğimiz gün ve artık kararmaya başladı hava. Londra'da burası meşhur. Mutlaka bir ziyaretçi alıyor. Şu aşağıda da yemek yeme alanları var. Hepsi el işçiliği. Bunlar nedir arkadaş böyle? Wow. Tellerden mi yapılmış? Hepsi tellerden yapılmış. Aa, çok ilginç. Gerçekten el emeği, göz nuru dedikleri bu olsa gerek. Bakar mısınız? Çok başarılı. Telleri bükerek yapılmış. Çok başarılı. Bravo. Sarya'cığım artık bir donut yeriz herhalde, değil mi? Çay ya da kahve ne tercih ediyorsun?
Evet.
Aa,
Bu nasıl bir soru? İngiltere'deyiz. Tabii ki çay içeceğiz.
Bir de ben.
Evet.
Bir de ben nasıl soruyorum böyle bir şeyi? Tabii ki çay ve tabii ki...
İngiltere'de zaten kahve kelimesi yok arkadaşlar. Çay. English tea.
Tamam o zaman hadi gidelim. Güzel birer donut yiyelim ve yanında da çay içelim. Tuktuklar var arkadaşlar. Böyle pavyon gibi bir nevi. Vallahi bildiğiniz pavyonun araba hali gibi bir şey ama millet biniyor, geziyor bunlara. Öyle diyelim biz. Donutçuya vardık mı? Az kaldı. Bir de şuraya bakalım. Burada da anlatıyorlar hangisinde içerik olarak ne var, isimleri neler, böyle tek tek gösteriyor. Evet, cennetten bir köşe gibi. Çok güzel görünüyor. <laughs> Hello. <laughs> Thank you. Evet, pastalarımız geldi. Çaylarımız geliyor mu? Çok lezzetli görünüyorlar. Bu ballıydı galiba, değil mi? Bu da neyli bu? Süt mü var içinde?
Evet.
İnşallah benimkine süt koymadılar.
Süt ister misin? Dedim niye olmasın? Şu çay deneyeceğiz.
Şimdi
Her İngiltere'ye gelmiş. Şimdi sütlü çay içmeden de dönmek ayıp olurdu.
<laughs> olmaz dedin. Alın size sütlü çay Londra'da. Bakalım nasılmış tadı, bir iç tadına bak
Tadı ne gibi olacak biliyor musun? Salep gibi olacak bence.
diyorsun.
Evet.
Bu da bizim bildiğimiz orijinal çay.
Süt ister misin diye çok şaşırdım dedim. Ne?
Çok iyi değil mi?
Acayip bir şey bu.
Ye ye bitir.
Bunu sana bakacağım.
Bu gerçekten çok iyiymiş. Ben yine kendi çayıma devam. İngilizlerin de bu sütlü çay diye aldıkları yer aslında Asya biliyorsun. Pakistan'da, Hindistan'da, oralarda tabii masala çayı diye geçer. Yani sütlü çay.
Süt eklenmiş, nötrlenmiş sanki. Hani su olmuş. Sıcak su içiyorum gibi. Anladın mı? Denemen lazım bu.
Ver bakayım.
Kötü değil ama hani nötr tadı. Bir kez daha tadına bak. Bir kez daha bak. İkinci kez daha normal oluyor tadı. Ne dedin az önce? Dedin ki bence çaya süt katmayın. Yani çaya ihanet etmeyin ve süt katmayın. Seher Dilovan sütlü çay içiyor arkadaşlar. Şok şok şok.
Evet, bugün kısa bir gün geçirdik. İlk geldiğimiz gündü. Akşama ettik. Ama soğuk yok değil mi? Yağmur da yok, soğuk da yok.
Evet, yok.
Londra Çin mahallesindeyiz. Chinatown diye geçiyor arkadaşlar. Çin'le alakalı ne arıyorsanız var burada. Yiyecekler, içecekler. Yani şu arabayı da çekmesem olmazdı. Mini minnacık, küçücük. Hi, I am Lola diyor. İsmi Lola'ymış arabanın.
Arabamı Londra'dan mı alsam böyle bir şey? Sigara olmuş.
Sen direksiyonunu gördün mü? Kurdalesini, direksiyonunun, eşarbını.
Günaydın, merhabalar. Evet, kalktık otelimizden şimdi hazırlığımızı yaptık. British Museum'a gidiyoruz. Dünyanın en önemli eserlerinin bulunduğu müzelerden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi onu gezeceğiz. Anadolu'dan da birçok eser buraya getirilmiş. Özellikle Rosetta taşını görmek istiyorum. Mısır hiyerogliflerinin nasıl okunduğuna dair bir ipucudur.
Merhaba arkadaşlar. Biraz uyanmakta zorluk yaşadım bu sabah.
Ama gayet güzel görünüyorsun. Muhteşem güzel binasını görüyorsunuz British Museum. Allah'tan sıra yok ama bakın sıra olduğunda sırada bekleyenlerin yerini görüyor musunuz? Bunlar. Hadi gezelim. Şimdi hemen daha girişte bakın. Daha girişte hemen şu aslanı size göstermek istiyorum. Çünkü bu da Anadolu'dan gelen bir parça. British Museum'de çok yoğun şekilde Anadolu'dan, Türkiye'den getirilen parçaları da göreceğiz. Bu da yine Anadolu'dan, Türkiye'den getirilmiş bir parça. Harika bir aslan büstü. Bakın hemen size şuradan da göstereyim. Nasıl getirilmiş, nasıl çıkarılmış. Görüyor musunuz? Türkiye, Turkey, The Lion of Knidos diye geçiyor. Çıkarıldığı anı gösteren bir illüstrasyon, bir çizim. Bakın milattan önce 370-350'lere ait. Nereden getirilmiş? Halikarnassos getirilmiş, yani Ege'den getirilmiş. Yani daha girişte ülkemizden bir parçayı görüyorsunuz. Bakın biz Orta Doğu Sümer kalıntılarının, eşyalarının olduğu yere öncelikle gideceğiz.
Bunu biz Louvre'da da görmüştük arkadaşlar.
Tabii.
Bayağı iyi.
Şimdi öncelikle şu Sümer İnanna'nın heykeli var. Bir onlara bir bakalım. İşte Rosetta taşı. Evet, her iki tarafta kanatlıların arasından geçiyoruz. Şahane bir dizayn. Tek tek yapılmış. Sen dedin ki aslanları savaş aleti olarak kullanmışlar değil mi? Daha önce aslanların, yırtıcı hayvanların savaşta kullanıldığını. İlginç olmuş. Savaşı aslanların yardımıyla kazanmaya çalışmışlar. Bakın ve oklarla aslanlar öldürülmüş. Kralın arabasına saldırıyor aslanlar. Yani bir nevi silah gibi kullanmışlar aslanları. Bakın oklarla aslanlar öldürülmüş.
Çok başarılıydı, çok beğendik değil mi Sarya'cığım?
Evet, yani orada yaşananı bayağı hissettim yani.
Hissettiriyordu değil mi? Altın bunlar, biliyor musun? İşte size küvetin atasını gösteriyorum. Asurbanipal, Asur Kralı, onun freski. İkinci Asurbanipal. Hadi şimdi biraz Mısır tarafına bakalım. Ne dersiniz? Sümerler tarafını gezdik. Anadolu, Mezopotamya. Şimdi de biraz Mısır tarafına bakalım. Bu güzel müzede, British Museum'da. Bu heykellerin burnu niye kırık? Şimdi açıklıyorum. Dikkat edin, hepsinin burnu kırılmış. Piramitlerin önündeki Sfenks'in burnu da kırıktır arkadaşlar. Burunları kırılmış çünkü burunlarını Arap kültüründe putların burnunu kırıyorlar onları aşağılamak için. Sevgili arkadaşlar, hemen British Museum'u bitiriyoruz ve arkasından da operaya gidiyoruz. Hangi operayı izleyeceğiz biliyor musunuz? Hangisini izleyeceğiz Sarya?
Operadaki hayalet.
Operadaki hayaleti izleyeceğiz. O yüzden hemen biraz daha gezelim müzemizi ve üstümüzü değiştirip hayalete gideceğiz.
Belki değiştirmeyiz bu arada. Çok güzel bir elbise getirdim yanımda. Ama dedim belki de gerek yok. Değiştirmeyebiliriz.
Evet, o zaman hadi o zaman çok hızlı bir şekilde devam edelim gezimize. Arkasından çünkü operaya gideceğiz. Bu arada öğrenciler de gelmiş okuldan. Onlar da geziyorlar öğretmenleriyle birlikte. Ezidilerin de sembolü olan sembol bu hayat ağacının üstünde görüyorsunuz. Evet.
Londra'ya gelip de bir opera izlememek, bir oyun izlememek olmazdı. Çünkü Londra zaten müzikaller, tiyatrolar ve oyunlar şehri. Shakespeare'in de memleketi, böyle bir yerde oyun izlemek.
Rehearsals, as you see, are underway for a new production.
Çay ya da kahve ne tercih ediyorsun?
Aa, bu nasıl bir soru? İngiltere'deyiz.
Are are. Bu heykellerin burnu niye kırık? Şimdi açıklıyorum. Bildiğiniz pavyonun araba hali gibi bir şey. Evet, Wingstop'tayız. Sarya buraya ısrarla gelmek istedi. Bakalım tavukları gerçekten lezzetli. Alın size sütlü çay.
Arabamı Londra'dan mı alsam böyle bir şey?
Size Lola'yı tanıtayım.